altmış yedi senesinde Sait Özdemir abinin Ankara'da mahkemeleri var yani. Ağır Ceza Mahkemesi'nde. İzmir'deki Muzaffer abi, astsubay, resmi elbise o içeri girdi, onu kattılar.
Hmm.
Kimseyi katmadılar içeriye. En aşağı iki bin kişi var mahkeme salonu. Ahmet Cevat da orada demiş yani.
Sen orada mıydın?
Yani o da varmış orada.
Şimdi şöyle oldu, ben anlatayım. Şimdi Ankara Adliyesi'nin holleri çok geniş. Şimdi ana giriş kapısından toplum polisleri geliyorlar. Tahir abiyle beraber bir grup ta holün dip tarafında, salonun dip tarafında Tahir abi ezbere ders yapıyor.
Tahir Mutlu abi de orada. Tahir Mutlu abi de. O dedi ki, yani biz mahkemeye kalkmadık, sen bir ders bizi yap dinleyelim dedi. Ben ondan sonra ders yaptım yani.
Tamam. Mahkeme mevzusu şey, Sait Özdemir abi içeride, Mustafa Sungur abi, Mustafa Özsoy, Vahdettin Karaçoğlu, Şerafettin Kartal abi, İsmail Ambarlı. Bunlar hepsi içeride.
Ankara Mahkemesi'nde bunlar.
Ha, tevkif edilmiş.
Bunlar mahkemesi kimseye katmadı.
Biz de, biz de onların mahkemesine Eskişehir'den bir minibüs
Tahir Mutlu bana dedi ki, sen burada bir ders yap dedi bana. Ben de sana okumaya başladım. Tam ne iki saat tam ne çıktı onlar. İki saat orada biz ders yaptık. Ama o resmi polisler geldi, sivil polisler. Sonra sivil polisler kardeşler soruyorlar. Bu adam kim demişler ya. Polisler biz sordular kardeşler, ben anlatıyor yani. Bu adam demişler adam hocadır. Bizi mahkemeye katmadılar. Katmayınca sen bir de iman dersi yap, Kur'an dersi yap, dinleyelim dedik. O dersi biz dinliyoruz demişler. Ama ben dinlemedi Tahir abi diyor. O da kardeşler. O kalabalık senin elin baktılar diyor. Eğer bir kitap bulabilir sana yandıdır. Doğru karakol o da hapishane boyunca diyor. Kafandaki sana görmediler diyor yani. <laughs> Mahkeme bittikten sonra yalnız bir otobüs resmi polis geldi. O adam biz e, Hacı Bayram Camisi'ne gittik yani.
Şimdi o <clears throat> derse ezbere devam ederken polislerden bir grup şimdi ana giriş kapısından giriyor. Ondan sonra oradaki kalabalığı görünce hemen o tarafa doğru bir hamle yapıyor. Polisler oraya gidiyor böyle bayağı çevik adımlarla. Bakıyorlar böyle bir kitap falan okunuyor mu? Kimse elinde kitap falan yok. Birisi konuşuyor, diğerleri dinliyorlar. Ondan sonra tekrar geri çark edip geliyorlar. Bundan çıkıyor. Ondan sonra başka bir grup polis geliyor. Gene orada bir kalabalığı görüyor. Onlar da bir hamle yapıyorlar tekrar o tarafa doğru. Biz de duvara yaslanmış onları seyrediyoruz. <laughs> Bir grup gidiyor, bir grup geliyor, bir grup gidiyor, bir grup geliyor. Fakat hiçbir şey de yapamıyorlar. Tahir abi de o dersi uzattıkça uzatıyor.
Elinde
Millet de dinliyor böyle.
elinde kitap olsa götürecekler.
Çoktan hapishane boyladık, kitap bakıyordu.
Sonra e, şeyi mahkemeyi gizli celseye çevirdiler.
Kafadaki insanları görmüyorlar.
Dolayısıyla o kalabalık mahkeme için gelmiş olan seyirciler, dinleyiciler içeriye giremedi.
Dışarıda kaldı.
Erdem abi.
Beraber oraya hapishane mahkeme girdiği için onu mahkemeye işte on on beş gün hapiste yatıyor o da.
Muzaffer Erdem abi.
Oraya neden geldin diye resmi elbiseyle.
Hmm.
O da var yani.
Fedakar.
Çok.
Muzaffer Erdem abi resmi olduğu için resmi şeyle mahkemeye girdi.
Çok fedakar. Kahraman yani.
Resmi elbiseyle geldi şey.
Çok kahraman. on üç hapis yattım on beş gün diyor. Neye gittim öyle resmi elbise demişler. Sormuşlar yani.
Değerli izleyenler, Nurun Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.